Başkanım, öncelikle Kayseri Bakış T V, Göçebe T V, Kayseri Soruyor ekibini makamımıza kabul ettiniz. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yeni bir göreve geldiniz Kayseri'de il başkanı olarak iki haftadır makamdasınız.
Evet.
Öncelikle soralım, Kayseri'de neler görüyorsunuz? Partinin içinde yeni değişimler, yönetimler oldu.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz?
Yani şöyle değerlendirmek lazım. Ben gelen misafirlerimize de aynı şekilde yorumda bulunuyorum. Kayseri'de üç teşkilat birden değişti, yenilendi diyelim daha doğrusu. Melikgazi, Kocasinan ve il teşkilatı olmak üzere. Tabi bu Melikgazi ve Kocasinan ilçelerin nüfus yoğunluğumuza baktığımız zaman da ilimizin yüzde altmış altmış beşini temsil eden bir yerde. Ha çok şükür biz zaten Melikgazi İlçe Teşkilatı'nda ikmanlıydık. Yine Melikgazi'nin yeni ilçe başkanımız Murat Titizbaş il teşkilatında daha önce görev yapıyordu. Kocasinan ilçe başkanımız Behzat Önder hakeza zaten yıllardır teşkilatla partinin içerisinde olan bir isimdi. Dolayısıyla ciddi bir şekilde toparlanma sağlandı. Hatta şunu söyleyeyim, toparlanmanın da önüne geçerek biz artık faaliyet noktasında faal bir hale geldik. Takip etmişsinizdir. Yönetim kurulu tanıtım toplantımızı gerçekleştirdik. Yani orada salon kapasitesinin neredeyse iki katı kadar ülküdaşımız, misafirimiz vardı teşrif eden salona. Bu Kayseri teşkilatlarının gücünü gösteriyor. Ki genel başkanımızın bir sözü vardır. Ülkücü Milliyetçi Hareket'in omurgası Kayseri teşkilatları der. Nitekim biz de bu söze layık olmaya çalışacağız. Sorumluluğumuzun farkındayız. Bu minvalde de Kayseri'mize, şehrimize nasıl hizmet edebiliriz onun gayreti içerisinde olacağız.
Efendim, öncelikle şunu söyleyeyim. Şunu biliyoruz. Kayseri'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin yüksek bir oranda oyu var.
Evet, evet, evet,
Aslında milliyetçi bir memleketimiz. Bir yandan da muhalif partiler var.
evet.
Biliyorsunuz çalışan. Onlar nasıl görüyorsunuz Kayseri'de?
Yani ben şöyle söylüyorum. İşte son Meral Akşener'in herhalde istifası mı, kongrede değişim mi, tam orasını hatırlamıyorum. Sonrasında bir milletvekilinin de istifa ederek partisinden ayrılmasından sonra bir en azından sağ kanatta bir muhalefet partisi kaldığına inanmıyorum. Şu an için yok. Herhangi bir faaliyetlerini de gözlemlemiyoruz. Yine hakeza meclis üyeleri olsun, belediye meclislerindeki katkı sunabilecek noktada bir faaliyetleri de yok. Ha, sol taraftaki muhalif partiye bakarsak Cumhuriyet Halk Partisi'ne, orada tabii biraz daha heyecanlı. En azından son yerel seçimden sonra partisinin ülke genelinde göstermiş olduğu e, başarıdan sonra biraz daha hareketli. Ama onların da en azından Kayseri'de yani faydalı diyeceğimiz veya şehrimizin yararına olabilecek bir uyarısı, bir söylemi olmadığı gibi yapılacak işlere de katkı sunma noktasında çok geride duruyorlar. Yani bu muhalefet noktasında yapacağım yorum bundan ibaret olur.
Efendim şunu da sorayım yeri gelmişken.
Hı.
Seçim dediniz. E, Ülkücü Harekat'ın en büyük e, desteği olan Pınarbaşı'nda şu an muhalefete geçti.
Evet.
E, zorlu bir seçim oldu. Üst üste iki kez Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya ben o sürecin başından sonuna kadar içerisindeydim.
Pınarbaşı
Yani orada standart bir seçim çalışması yapılmadı. Veya vatandaşımız da oylarını verirken yani her seçimde olduğu gibi belli kalıplara göre de vermedi. Yani Pınarbaşı her ne kadar küçük bir yer desek de aslında çok çok farklı grupların da bir arada yaşadığı bir yer, bir ilçemiz. Yani hayırlısı olsun dedik biz seçim sonuçları için. Ama şu an için Pınarbaşı'ndan bize gelen haberler halkın pişmanlığını da gözler önüne seriyor.
yani bir pişmanlık var vatandaşta şu an için.
Bir pişman, çok yüksek seviyede bir pişmanlık var. Yani buradan da söylüyorum, bu ora emaneten. Şu an Cumhuriyet Halk Partisi'ni dört buçuk sene sonra başbuğumuzun memleketini tekrar üç ayrı bayraklarla donatacağız biz. Allah'ın izniyle.